Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Fatiha suresinde dikkat etmemiz gereken yerler. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki Bismillah diye okunuyor. Asla bu la diye okunacak. Çünkü ondan önceki harf esreli bir harf. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda ma şeklinde okunuyor. Çok yanlış. İnce e sesiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Buna him, H harfiyle okunur. Yanlış olur o zaman. Bunu kalın H ile okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bunu alemin şeklinde elif gibi okunur. Çok yanlış. Errahmanirrahim. Yine bakın şu besmeledeki hata burada da yapılıyor. Errahmanirrahim gibi yanlış. Manirrahim. Maliki asla bir ince harf Arapçada kalınlaşmaz. Maliki. Maliki yevmiddin. Bunu şöyle okuyanlar da var. Yevmiddin gibi. Arapçada zaten O ve Ö harfleri yok. Y. Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Burada dikkat etmemiz gereken ihdinas sıratal. Bunu ince okuyanlar olabilir. İhdinas sıratal müstakim, tel müstakim gibi kalın okuyoruz. İhdinas sıratal müstakim.
Sonra sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Şu dat harfini 4 elif miktarı uzatıyoruz. Bu meddi lazımdır. Başka dikkat etmemiz gereken na'budu, belki şunlar olabilir. Bunlara dikkat ederek okuyoruz ve ezberliyoruz. Bunun artık biz mealini de ezberlememiz lazım. Meali Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Besmele'nin anlamı. Elhamdu lillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd övmek demek. Övülmek, övmek lillahi Allah içindir. Rabbil alemin, Rabbil alemin alemlerin Rabbi olan. Er-Rahman, Er-Rahim, o Rahmandır, Rahim'dir. Maliki yevmiddin. O ceza gününün, kıyamet gününün malikidir, sahibidir. İyyâke, İyyâke ne'budu. Yalnız sana ibadet eder. Bu İyyâke'nin anlamı bu. Yalnız sana ne'budu ibadet ederiz. Ve İyyâke ya ve yalnız senden nesta'in ve yalnız senden yardım dileriz. İhdina sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet, hidayete eriştir. Sıradallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Dalalete uğramışların ve gazaba uğramışların yoluna değil. Dalalet yani sapıtmış, mağdubi, bu da gazap, Allah'ın gazabına uğramışların yoluna değil, kendisine nimet verdiklerinin yoluna. Şurada anlamı da var istersek. Ona da bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim'dir o, yani Allah ödül ve ceza gününün tek hakimi, yani kıyamet günü diyebiliriz. Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Bu nimetine erdirdiklerin yoluna, gazaba uğramışların yoluna da yoluna da doğrudan sapmışların yoluna da değil. Yani burada farklı iki cümle gibi düşünebiliriz. Karıştırmayalım. Nimetine erdirdiklerin yoluna bizi ilet, gazaba uğramışların yoluna ve doğrudan sapmışların yoluna değil. Yani burada şu mana: gazaba uğramışların ve doğrudan sapmışların yoluna değil, nimet verdiklerinin yoluna bize ilet şeklinde. Bu da Fatiha'nın anlamı. Şöyle bakalım. Ezberlemek isteyenler buradan anlamında ezberleyebilir. Bundan sonra surelerimizi anlamıyla ezberleyeceğiz.